Lale. Lale. Bir dinler misin beni?
Onur. Seni dinlemek istemiyorum Onur. Ben yoruldum artık.
Lale tamam bak, anlıyorum. Bana kızmanı, yerden göğe kadar haklısın. Sana yalan söyledim, şu an beni affetmemeni de anlıyorum. Ama benim aşkımdan şüphe edemezsin.
Ederim Onur. Seninle, bizimle ilgili her şey sisli ve karışık. Ben kendi duygularımdan bile emin değilim şu anda.
Aşkımızdan bile şüphe ediyorsun yani, öyle mi? Seni ikna etmek için yapabileceğim hiçbir şey yok mu?
Yok. Arama artık beni. Emir'i istediğin zaman gelip görebilirsin. Ama benim karşıma çıkma. Ben yaşadıklarımdan dolayı çok yorgunum. Lütfen.
Peki. Şimdi bana seni sevmiyorum dersen bir daha hiç aramayacağım seni. Hayatında sadece Emir'in babası olarak kalacağım. Lale, şimdi gözlerime bak ve seni sevmiyorum de.
Bu ne küstahlık ya? Söyleyemeyeceğimi mi düşünüyorsun Onur?
Lale lütfen gözlerime bir bak. Gözlerimin içine bak. Eğer sevgimi görmüyorsan tek kelime etmeden hayatından çıkacağım. Lütfen bir defa bak.
Onur ben...
Abi yakışıklı abim. Bir gül vereyim de takasın manken gibi sevgilinin saçına.
Abla ben sevgilisi falan değilim.
Nasipse o da olur güzel gözlüm, hokka burunlum. Ne güzel de yakışırsınız birbirinize be ya. Aynı film artistleri gibisiniz. Tututu maşallah, nazar değmesin inşallah.
Nazar değdi bile. Abla bize müsaade eder misin lütfen? Şimdi hiç zamanı değil.
Aşkın zamanı mı olur be artist abim? Yarına çıkacağın ne belli? Ya peşin peşin seveceksin ya hiç sevmeyeceksin.
Ablacığım izin verir misin? Burada bir şey konuşuyoruz. Ne olur.
Bu işler konuşmayla olmaz. Yakışıklı abim benim. Bakışlı olur. Bakışlar aşktan belli olur.
Duy.
Bir baksa gözlerime, bakmıyor ki.
Ee, sen de kim bilir neler yapmışsındır be ya. Kim bilir zamanında ne naneler yemişsindir. Filinta gibi boyun var ama türlü türlü huyun vardır.
Abla ne güzel bildin ya. Vallahi gö- iyi görüyorsun yani.
Oo, daha neler görürüm neler, ver de uzat elini bir bakayım ablacığım. Ama neler görürüm neler.
Neler?
Kurtuluş neredesin sen? Ha, neredesin bu saat oldu neredesin?
Yavrum buradayım işte, ne oldu ki?
Ne demek ne oldu ki? Ne oldu ki diye sormayacaksın ayrıca. Ne oluyor ki diye soracaksın. Hayır sen ne zaman burada olmasan ya Onur damlıyor buraya ya Samet geliyor, mutlaka bir şeyler oluyor yani.
Ne yapayım yavrum? Ne yapayım? Anlamıyorum ki yani. Hep dükkanda mı kalayım? Ne yapayım?
Gitme, gitme. Hiçbir yere gitme. Hep burada kal Kurtuluş. Kal gitme.
Oo, yavrum tamam sen daha bak gelir gelmez hemen yapıştırdın iki yüz yirmi volt ha. Ne oluyor?
Ya Kurtuluş sorma ya. Lale böyle dışarı çıktı biraz hava alayım diye. Gidiş o gidiş bir daha da gelmedi. Bak saat kaç oldu yani. Aklım onda kaldı merak ettim yani.
Yavrum ne olacak işte? Kız çıkmış gezmeye öyle bir nefes alayım diye. Ha, dur bir şey olmuş olabilir bak ha. Harbiden şimdi sevdalı ya kız. Kafa bulutlarda.
Ay evet doğru söylüyorsun. Dur o zaman ben, e ben de gideyim onu bir arayayım bulayım.
Dur yavrum dur ben de geleyim o zaman.
Saçmalama Kurtuluş. Sen nereye gidiyorsun? Sen kal dükkanda. Belki bana anlatmak istediği bir şeyler falan olur. Hani böyle ikimiz baş başa falan.
Ha, kardeş dayanışması diyorsun. Tamam yavrum sen git o zaman ben bekliyorum dükkanda.
İyi tamam kocacığım. Hadi, hadi görüşürüz.
Tamam tamam.
Abi neler görürüm neler. Elem terefiş, kem gözlere şiş.
Ablacığım bir izin vereceksin mi?
Abi bir atılma be dur oğlum be ya, Kara Murat gibi. Cüneyt Tarkan'ım benim.
Ablacığım bak biz burada bir şey konuşmaya çalışıyoruz lütfen.
Aman Ceylan gözlümün elinde neler görürüm neler.
Gerçekten görüyor musun?
Hem de üç boyutlu be ablacığım be ya. Kızanın biri senin kalbini böyle kırmış. Ekmek kırığı gibi ufalayıp ufalayıp kuşların önüne atmış.
Duy. Kimmiş acaba o?
O harfinde biri. Orhan mı desem, Orçun mu desem?
Odun diyelim biz abla, direkt odun diyelim.
Güzel ablam hadi.
Kırk fırın ekmek yemesi lazım senin bu güzel kalbini alması için.
Hiçbir şey yemesin.
Kırk dereden kırk delik testiyle su taşıması lazım.
Kendi içsin.
Abi vallahi kırk kamyon da güller dökecek kapının önüne. Haydi ilk gülünüz de benden olsun. Para istemez.
İstemiyorum.
Al be ya sultanım.
İstemiyorum abla, sağ ol. Yok yok istemiyorum vallahi istemiyorum Gül ya.
Tamam ablacığım al sen şu parayı. Çiçeklerin hepsini alıyorum.
Ne yapıyorsun Onur?
İstemez senin olsun paran. Paran var diye hepsini satın alacağını mı zannettin? Burada kaç tane bağrı yanığın sevdası var, gülü var. Al bu kızım bu gül benden sana, para istemez.
Sağ ol ablacığım. Hı. Paranla her şeyi satın alabileceğini düşünüyorsun. Pelin Su'ya yaptığın gibi ablaya da çek yazsaydın.
Lale yanlış anladın sen beni.
Onur. Ne olur artık peşimden gelme. Gelme peşimden ya.
Lale.
Gelme. Lale ablacığım. Abla yürü gidiyoruz. Ne oldu? Ne oldu?
Nilüfer.
Tamam yürü gidiyoruz. Ne oldu? Abla, ne oldu ablacığım? Gidelim anlatacağım.
Lale bir bekler misin? Allah kahretsin ya.
Efendim baba.
Oğlum şirkete yakın mısın? Acil gelmen gerekiyor. Şu yirmi milyon ödemeyle ilgili bir mesele vardı.
Ne olmuş?
Sorma. Erol ödemeyi erken almış, yirmi milyon açığımız var.
Bir bu eksikti. Tamam baba, geliyorum.
Hep Betül'ün akılları bunlar hep. Aklı sıra ödemeyi öne çekip bizi sıkıştırmaya çalışacak.
Yıldız, sen ne diyorsun? Zaten bizi zor durumda bıraktı, farkında değil misin?
Farkındayım Fikret. Farkındayım. Hayır sen kimden yanasın Fikret? Onlardan yana mısın, bizden yana mısın? Hayır hiçbir çözüm de önermiyorsun da yani.
Ya ne demek önermediğim için? Öneriyorum, hatta yapıyorum bile. Gittim emlak danışmanıyla konuştum. Bu e, Beykoz'daki gayrimenkuller için.
Ay ata yadigarı onlar ama.
Ay biliyorum böyle diyeceğini. Onun için vazgeçtim zaten. Üstüme kayıtlı at, kat, yat ne varsa onları satacağım. Adam dedi ki biraz e, değerinin altında e, satarız ama satarız dedi.
Ay sen de böyle evin içinde uğursuz böyle baykuş gibi ötüp durma lütfen. İstirham ediyorum artık dayanacak gücüm kalmadı Fikret.
Ya iyi de yirmi milyon lira bu. İki günde nasıl bulacağız Yıldız?
Ay şirket gitti. Miras gitti. Annem gitti. Alay aklımda gidecek gerçekten.
En önemlisi de Lale gitti.
Evet gitti, gitti. Benim güzel, hoşgörülü, tatlı, güzeller güzeli gelinim gitti.
Bak oğlum, bu yirmi milyon lirayı bulmak için üstüme kayıtlı ne varsa satmaya hazırım.
Baba hiçbir şey satmanıza gerek yok. Ben birkaç yerle görüşüyorum. Projeye uygun bir yatırımcı bulacağım, tamam mı? Nakit sorununu da çözmüş olacağız.
Ay sen çok yaşa oğlum, çok yaşa. Yani kolay mı ediniliyor bunca mal mülk hem de ata yadigarı yazık.
Aile kurmak da hiç kolay değil anne. Kaybedince daha iyi anlıyorsun.
Haklısın. Bu böyle olmayacak Fikret. Ben düşündüm, taşındım ve bir karar verdim.
Eyvah ki eyvah.
Ne oldu, ne, ne eyvah ne?
Yani düşündüm, taşındım dedin ya, onun için eyvah dedim Yıldız.
Tamam düşündüm, taşındım da niye eyvah?
Ya son düşünüp taşındığında Pelin Su'yu bulmuştun da ondan.
Tek başıma. Hayır ben tek başıma mı buldum Pelin Su'yu? Hayır senin hiç mi yani konunun içinde acaba bir parmağın yok? Acaba o karar birlikte verilmedi mi Fikret? Hatırlarsan aşk cemiyet dergilerini bulalım bir an önce bir kızı evlendirelim oğlanı diyen sen değil miydin? Aşk olsun.
Tamam Yıldız, tamam tamam ama Pelin Su olsun diye ısrar eden sendin.
Lütfen Fikret, ben öz eleştiri veriyorum. Sana ne oluyor?
Lale'ye kanım ısınmamıştı pek, evet. Sevmemiştim biliyorsun baştan. Ama yani sonradan çok sevdim. Çok iyi kız. O yüzden de ben oğlumla gelinimi bir an evvel birleştirmeye karar verdim. Yarın ilk işim Songül Hanım'la görüşmeye gideceğim.
Ay Yıldız, inanamıyorum. Şu an seninle gurur duyuyorum.
Evet, şu anda duyuyorsun. Geçmişte duymuyor muydun yani gurur duymayı?
Aa, olur mu Yıldız? E, tabii her zaman seninle gurur duyuyordum. Her zaman da duyarım da. Ama bugün bir başka gurur duydum. Hatta yanına gelip öpebilirim. E, tamam, gerekmiyorsa sonra öperim, tamam mı? Biliyor musun Yıldız? Bu kararından sonra senin hep arkandayım. Her zaman destek vereceğim.
Fikret. Her şey yoluna girecek değil mi?
Ah, girecek. Bugünden sonra girecek.
İnşallah.
Evet Mesut Bey, aynen öyle. Teklifimi doğru anlamışsınız.
Teklifiniz çok cazip Onur Bey. Hatta fazla cazip. Almanya'da olduğumuz için projeyi tam detaylı inceleyemedik. Bütün bu kar payını yirmi milyon yatırım karşılayacağız, öyle mi?
Aynen öyle. Mesut Bey, şimdi sizinle açık konuşacağım. Benim size böyle cazip bir teklif yapma sebebim, yani benim nakit paraya olan ihtiyacım. Bu projede kendi payımın bir kısmını size vereceğim. Benim de tek şartım bir an önce anlaşmayı yapmak.
Tahmin etmiştim. Böyle açık açık konuştuğunuz için çok teşekkür ederim Onur Bey. Teklifinizi kabul ediyorum.
Rica ederim. O zaman yarın Almanya'ya sizin için özel bir uçak gönderiyorum.
Gerek yok. Kızım İstanbul'da. Tam yetkilidir iş konusunda. Yarın o gelsin şirketinize, detayları konuşun, imzaları atın.
Hay hay. O zaman yarın haberleşiriz.
Bana bak kız. Bu Koray'la bacanak arasındaki mevzuyu sen biliyorsun gibi geliyor bana ama dur bakalım. Ha?
Enişte bir arkadaşını aldatmış.
Ha?
Nasıl? Kim kimi aldatmış?
Hangi arkadaşı be? Ne arkadaşı?
Ki, ne? Ne aldatmış, ne yapmış, kim aldatmış? Anlat bakayım kızım, bir merak ettirme adamı ya.
Yani aldatma derken hani sahtekarlık anlamında. Neymiş efendim, Koray sahtekarmış falan. Hani eniştem dedi ya, o açıdan dedim.
Dur bakayım şimdi hani sahtekar olsa öyle tek kalemde yetmiş beş bini de...
Ne oldu yine? Buruş buruş oldu yüzünüz ha?
Konuşuyorduk öyle.
Ha öyle şey yapıyorduk işte.
Yetmiş ne?
Ye, ye, yetmiş. Ee, şey yap, e, yetmiş ya, yetmiş artık böyle şey, şey demiş anne bu. Yetmiş böyle burasına kadar yetmiş, yeter artık demiş. Bacanak şey yapmış yani, yetmiş artık demiş yani.
Onur'dan konuşuyorsunuz ha?
Hmm.
E, nünüm?
Ah.
Öğretmen hanım siz oturun, ben bir gazını çıkarayım oğlumun.
Pes kurtuluş pes. Böyle bağırarak ne konuşuyorsun ya?
Ne yapayım, ne konuşuyoruz işte, ne yapayım dedim, Allah Allah.
Abla sen bana küs müsün? Ya biliyorum bugün seni çok üzdüm ama öyle söylemek istemedim ben.
Hayır, neden küseyim? Zaten haklısın. Baksana Onur'un yaptıklarına.
Yalnız bir şey diyeceğim. Bu işin altında başka bir iş var gibi ama dur bakalım.
Aman ne iş olacak Allah aşkına. İşte barışmak için yollar arıyor.
Bir tanem.
Onur, seni çok özledim. Emir de seni çok özledi.
Aşkım ben de sizi o kadar özledim ki. Yaptığım hataların farkındayım. Bir daha asla tekrar etmeyeceğim. Sana söz veriyorum. Ama sen de beni affet artık, olur mu? Lale hadi. Aşkım.
Bu o kadar kolay değil delikanlı. Ha?
Nasıl yani?
He sen benim torunumun kalbini çitile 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 böyle yık yak, ondan sonra da üstüne de bir ütü çek. Oh maşallah dümdüz olsun.
Lale az önce buradaydı. Nereye gitti?
O fragmandı o. Fragmandı. Eğer Lale'nin gönlünü almazsan aynen bundan sonra Lale'yi sadece rüyalarında görürsün.
Ya ben zaten pişmanım. Lale'yle bunu konuşuyordum da. Nineciğim siz kimsiniz?
Nine mi? Aa, annen yaşındaki kadına sen nasıl nine falan diyorsun? Terbiyesiz. Sümbül hanımefendiyim ben. Sümbül. Yani Lale'nin anneannesi. Bana bak Onur Efendi, Lale'min bir an evvel gönlünü almazsan eğer yapışırım yakana.
Ben de zaten Lale'yle onu konuşuyordum. Yani özür diliyordum Sümbül Hanım. Ama...
Aması, maması, daması, tavlası yok. Tamam mı? Güzel kızımın yanaklarını soldurdun. Onda ne güzel gamzeler vardı. Gitti kaybettin onları.
İyi de Lale'nin gamzesi yok ki.
Yok mu? Hadi bana, bana cevap verme. Sen mi bileceksin, ben mi bileceğim? Ona göre. İşte profil yap biraz.
Richard Gere'e benziyorsun sen. Yakışıklısın ha. Ama güzelliğin on para etmez. O Lale'deki aşk olmasa. Bir şey daha söyleyeyim. Güzellik fani, aşk baki. Tamam. Hadi hadi. Şimdi elimi güzel salla. Gaz ver, gaz ver, uçmam lazım. Hadi. Ha. Ha ha ha. Aa, Richard Gere. Lale.
Anneanne.
Daha düz ayak bir yer bulamadın mı? Nereden buldun bu dağ başında Lale? Sana öğüt vereceğim ben lafa giremiyorum yani.
Ne yapayım, herkesten uzak olmak istedim.
Nasıl yani? Seninkinden de mi?
Özellikle de ondan.
Neden? Ha? Çok yakışıklı olan, değil mi?
Çok. Evet.
Ya biraz sanki bana şey gibi geldi. Biraz böyle topatan kavunu gibi, böyle sarı falan, böyle uzun ama bir yanı da Richard Gere.
Ay tanıyor musun onu?
Tanıyor musun sen lafı bak? Onun rüyasından geliyorum.
Aa.
Tabii, neye uğradığını şaşırdım. Bağırdım, çağırdım, sen dedim ne diyorsun? Sen dedim benim torunuma ne hakla böyle yapıyorsun? Kırıverdim boynuzlarını.
Beter olsun.
İstersen hemen getireyim yalvartayım sana. Önünde diz çöktüreyim ister misin?
İstemiyorum. Yüzünü görmek istemiyorum. Karşıma çıkmasın benim.
Çıkmasın. E peki yavrum, sen dayanamam diye <laughs> karşıma çıkmasın diyorsun. Ay senin karşına çıkmayıp ya başkalarının dikkatini çekerse. Ben sana ne anlatacağım? Dur boş ver bunu. Senin adını ben koydum biliyor musun? Niye öyle koydum biliyor musun? Sen doğduğun zaman aman bir kara, bir çetin ceviz. Sanırsın hiçbir şey olmaz. Tıpkı lale gibi ama alırsın eline lale çıt diye kırılıverir yaprakları. Aman onun o şeyleri dökülüverir. Çiçeğe düşer. Anladın mı annem?
Ama bak, boş ver sen üzülme. Bak şimdi ben sana ne anlatacağım. Ee, ağaç nasıl aşılanır?
Ama konumuza ne alakası var şimdi?
Var, var anne. Bak şimdi ağaç nasıl aşılanır biliyor musun? Böyle bir ağaç düşün, kocaman bir şey ama hiç çiçek açmıyor, hiç meyve vermiyor. Alırsın onu, böyle dalını yaralarsın. Yaralarsın biraz geniş, biraz, biraz derince yaralarsın. Onu yıpratırsın, tamam mı? Onu biraz böyle zedelersin. Ondan sonra oraya böyle bir dal sokarsın ama meyve veren bir dal. Ondan sonra bir güzel sararsın, sararsın böyle. Ertesi yıl aman sana bir çiçeklerle döner. Elmalar verir, kirazlar verir annem ne dilersen.
Gerçekten mi?
Yavrum, önemli olan kökü sağlam olan bir ağaçtan asla umudunu kesmeyeceksin. Bazen bu yaralar da insanı o kadar, o kadar iyileştirir ki. Önemli olan bahçıvanda. Senin eğer yakışıklı bahçıvan marifetliyse senden o bir sürü çiçekler yaratır.
Anneanne.
Ay yavrum.
Gitme anneanne.
Hadi yok yok inatçı olma Lale. Uyuyacaksın kızım. Hadi Lale. Uyu.
Gitme.
Uyu bebeğim.
Uyumayacağım.
Hadi inat etme kız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.